Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Esila.
Ben Ecem.
Yeni bir karar, ka- karar, kanal oluştu. Tamam, buraya bipleriz ya. Onda bu kanalımızın içeriği ne olacak? Biz hangi okullarda okuyoruz? Ee, hatta on ikinci sınıf nasıl geçti falan onu da anlatabiliriz bence.
Evet, olabilir.
Çünkü şu anda bayağı stresli bir şey var. Dönemin içerisinde olduğumuz için ve oldukları için şu an on ikinci sınıf öğrencileri. Bence onlara da yararlı bir şeyler olabilir. Olabilir. <laughs> Sonra nerede kalmıştık? Öncelikle e, nereden başlayalım? Ha, aynen öyle. Nasıl bulduk? Biz şimdi e, sekiz senedir arkadaşız. Bazen böyle arkadaşlığımız bir neye uğradı de, diyebiliriz.
Darbelere.
Darbelere uğradı diyebiliriz. Birazcık sorunlar yaşadık. Sonra tekrar birleştik. Tekrar ayrıldık. E, işte sadece normal arkadaş kalmaya başladık falan derken sonunda sekiz senenin sonunda bir karar aldık ve dedik ki tamam, artık bu kanalı kuralım ve adımız sekiz yıl sekiz mekan olsun dedik. Sonra fark ettik ki sekiz yıl sekiz mekan YouTube aramalarına girildiği zaman şeye düşmüyor. İsim uzun olduğu için sanırız. O yüzden değiştirmeye karar verdik ve dedik ki biz hangi kelimeyi kullanıyoruz daha çok? Aynen öyle.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Sonra dedik ki tamam, biz aynen öyle olsun bu şeyimiz. Sonra başladık nasıl videolar çekebiliriz, ne yapabiliriz falan diye. Dedik ki biz şimdi bir mekana giderken atıyorum Galata, her zaman da Galata örneğini veriyorum ama mesela Galata'ya gideceğiz. Ve diyoruz ki tamam, biz şimdi Galata'ya gidiyoruz. O zaman orada nereye gideriz? Hangi hediyelik eşyalara bakarız? Ne alırız falan filan. Hep bu şekilde konuştuğumuz için biz de biraz düşündük. Biraz düşündük derken gerçekten biraz düşündük. Bu düşünme süremiz beş dakika falan oldu. Belki o kadar bile olmamıştır. Birazcık düşündük ve dedik ki biz gittiğimiz mekanlarda, şimdi sekiz yıldır arkadaşız. sekiz yıldır hep bu tarz şeylere yöneliyorduk ama bir türlü yapamıyorduk. Madem böyle bir karar aldık ve böyle bir YouTube kanalı açıyoruz. YouTube'a giriş yapıyoruz. O zaman bir challenge e, kanalı gibi bir şey olsun diye düşündük. Şimdi nasıl şey yapalım?
İlk bence nasıl tanıştığımızı anlatalım.
Evet, nasıl tanıştık? Anlatıyoruz. Biz nükteye başladık ikimiz de, Ecem'le. E, altıncı sınıfta. Ve normalde yani aynı sınıftayız. Birbirimizi tanıyoruz ama hiç görüşmüyoruz. Arkadaş falan.
Biz aynı sınıfta değildik.
O zaman ortaokuldayken seçmeli bir dersimizde e, ikimiz de aynı sınıfa giriyorduk. Aynı sınıfta bulunuyorduk. Normalde birbirimizi tanıyorduk. Yani ben Ecem'in Ecem olduğunu, Ecem de benim Esil olduğumu biliyordu.
Aynen.
Ama e, hiç böyle e, arkadaş değildik, konuşmamıştık. İşte Ecem nerede oturuyor falan filan. Hiç birbirimiz hakkında hiçbir şey bilmiyorduk.
Sonra bir gün bir olay yaşadım. Çok etkiledi, derinden etkiledi. Ve ağlayarak sınıfa girdim. O gün yine seçmeli ders. Sonra Ecemciğim bir peçete hazırladı bana. Peçetenin üzerine Ecem Kalp Esile yazdı. Ve sonra yanıma geldi. Bana bu peçeteyi verdi ve dedi ki ağlama. Sonra biz bu şekilde arkadaşlığımıza başladık. Ama ne yazık ki Ecem bana bu peçeteyi verirken bir hafta sonra okuldan ayrıldı. Yani verdi ve gitti. Neyse sonra üzerinden bir dönem geçti. E, tabii Ecem Mecem ne hatırlayacağım yani, o da beni hatırlamıyor.
Yani.
Aa, Ecem vardı, ben onunla arkadaş olmak istemiştim falan gibi bir şey yok tabii ki. Finale yazılmaya karar verdik.
Karar verdik.
Sonra e, tam içeriye girdim finalin ilk günü ve ben okul forması alacağım. E, formanın formaların satıldığı ayrı bir kat var ve oraya girdim. Etek denedim, üstümü giydim. Kabini bir açtım, karşımda Ecem.
Aa!
Şok. Birbirimize baktık, böyle olduk. Ecem yaptım. Esila dedi. Aa sen de mi bu okula geldin dedi. Evet sen de mi buradaydın dedim. Allah'ım bir rahatlama geldi. Neyse biz Ecem'le başladık konuşmaya.
Aynen.
Sonra birdenbire bizim okul okul dönemindeki, okul çevresindeki arkadaşlığımız çok fazla böyle ilerlemeye başladı.
Bir de biz aynı sınıfa düştük değil mi? Evet, aynı, evet, aynı sınıf.
Evet evet biz aynı sınıftaydık.
yedide evet.
Aynı sınıftaydık, aynen öyle. Sonra işte biz başladık, işte şu anımız vardı, bu anımız vardı, nüktedeyken sen gitmeden önce şöyleydi, böyleydi falan diye konuşurken ne oldu? Yakınlaştık.
Evet.
Sonra aramıza bir erkek çocuğu girdi. Ben e, Ecem ve bir yakın erkek arkadaşım arasında kalıp yakın erkek arkadaşımın arka, e, sevgilisiyle yakın olup Ecem'le arkadaşlığımız bozuldu.
Evet. Aynen öyle oldu.
<laughs> Yakın olduğum için.
Çok güzel.
Evet, aynen öyle oldu. Ee, ve böyle olunca da biz böyle Ecem'le daha az görüşmeye başladık. Ama şey olmamıştık, biz tamamen kopmamıştık. Yine merhaba merhabaydık seninle.
Yani sonuçta aynı sınıftaydık.
Ama hiç konuşmamazlık sınıflarımız ayrıldığında da yapmadık.
Evet, hiç konuşmadık. Evet, evet.
Yani sonra biz böyle başlayınca tabii arkadaşlarımız hani o yöne doğru gitmediğini görünce e, hani tabii ki birbirimize verdiğimiz peçeteler, kağıtlar, mektuplar falan filan çöp oldu.
Hepsi.
Aynen öyle. Evet, sonra sekizinci sınıf başladı. Bu sekizinci sınıf böyle olaylı, tamamen olaylı bir şekilde bitti yani. Hem
Evet, hatta ben şeylerle yakındım diye sen benimle biraz şey yapmıştın.
kimlerle? Ha evet evet aynen doğru doğru.
Aynen.
Yine böyle arkadaş gazabına uğradık biz birazcık.
Biz sürekli öyle.
Aynen öyle. Sonra <laughs> dokuzuncu sınıfın yazında.
Yazında sen bana mesaj attın.
Evet. Ben Ecem'e mesaj attım.
Çok alakasız bir mesaj, bana fotoğraf atıp biliyorum çok saçma olacak ama bu fotoğraf sence nasıl dedi.
Ne diye mesaj attım?
O kadar hiçbir şey yaşanmamışçasına sen bana bunu dedin. Ben iyi güzel falan filan yaptım. Böyle zaten şaşkınlık bir şekilde.
Ben büyük ihtimalle o zamanlar şey düşünmüşümdür. Yani biz boşu boşuna birbirimize şey yaptık.
Evet, olabilir.
Yani çok gereksiz. Sonra e, ben Ecem'i çağırdım.
Sonra işte aynen oradan görüşelim falan filan.
O gün. Ha, görüşelim muhabbetleri geçti. Tabii ben çok heyecanlıyım falan. on birinci sınıfa başladığımızda e, Ecem'le voleybola başlama kararı... Pardon, pardon. Ben voleybola başlama kararı aldım. Sonra Ecem'in de voleybol oynadığını bildiğim için, çünkü biz finaldeyken voleybol takımındaydık.
Evet. Evet.
Finalde voleybol takımında olduğumuz için Ecem aklıma geldi ve dedim ki Ecem'e haber vereyim. Onunla beraber başlayalım yine bu şeye. Sonra ben Ecem'e mesaj attım işte voleybola başlayalım falan filan diye. Biz yine o şekilde yine bir araya geldik ve voleybola başladık. İşte antrenmanlara falan beraber gidiyoruz.
dört beş gün zaten antrenman vardı.
Geri dönüyoruz. Değil mi? Evet. Çok, bir de çok uzun kalıyorduk.
Haftanın...
İki antrenman, bazen üç antrenman üst üste kalıyorduk.
Evet evet. Zaten sen bir de bizim okula gelip şey yapıyordun. Ders çalışıyorduk beraber.
Ha, ha eşek eti yiyorduk ya.
Eşek eti.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Antrenmanlara gitmeden önce bizim e, Ecem'in okuluyla antrenman saatimiz arasında bir saatlik bir boşluğumuz vardı. Okuldan çıktıktan sonra e, bizim okulun orada eşek eti satan bir pideci var.
Pideci var.
Aynen öyle. Biz oradan gidip at eti.
Aslında eşek eti değil ama
Orada eşek eti satan bir e, pideci var. Biz oraya gidiyorduk ve eşek eti alıyorduk. Gerçekten pide böyle kocaman bir şey geliyordu. Baya böyle bildiğimiz bir tabakta şöyle üst üste pideler oluyordu.
evet, böyle bir şey. Evet.
Ve biz buna ne kadar veriyorduk? bir lira mıydı?
Saçma beş lira.
beş lira mıydı?
beş lira.
Yine iyi, ucuz yani bayağı. Ve biz buna beş lira falan veriyorduk. on ikinci sınıfta Ecem bizim okula geldi.
Evet.
Ve biz yine ayrı sınıflara düştük.
Kındık aslında.
Evet, biz başta bayağı yakındık. Sonra okulda ama şöyle bir durum vardı. Ben önce sayısalla başladım. Sayısaldan eşit ağırlığa geçtim. Eşit ağırlıktan sonra bir de sınıfla bayağı bir olayım vardı benim Ecem'in sınıfıyla.
Sen hangi sayısaldaydın?
Benim kendi arkadaşlarım da Ecem'in sınıfını sevmediği için biz hiç o, o taraflara takılamıyorduk. Okulu bıraktım. Şok şok şok. Gerçekten ciddi anlamda okulu bıraktım.
Çok iyi bir tavsiye arkadaşlar.
Aynen öyle. Ve biz o zaman Ecem'le tamamen koptuk.
Evet.
Ee, Yeditepe Üniversitesi Endüstriyel Tasarım bölümüne girdim arkadaşlar. Evet. Nereden nereye oldu birazcık. Yani sayısalda başlayıp T M'ye geçip sonra tamamen ikisini de bırakıp spora başlayıp sonra sınava girip sınavda yine sayısal işaretleyip yine sayısaldan, evet sayısal bir bölüm okuyorum.
Gerçekten öyle. Sayısal bir bölüm okuyorsun.
Aynen öyle. Şimdi biz Ecem'e gelelim.
Gelelim.
Ecem ne okuyor? Ecem hangi üniversitede? Şey dönemini anlatmasın. Sürekli gezme peşindeydi çünkü hanımefendi.
Ben zaten liseye başladığımda ilk istediğim bölümü okuyorum şu an. Bak ilk dedim ki ben çocuk gelişimi okumak istiyorum dedim. Ve şu an İstinye Üniversitesi... Ay, konuşamadım.
Yemin ederim çok kötü olmuş. Yemin ederim çok kötü. Tamam. Sen anlat. Midem bulandı, kusacağım. Ben bunları tazeleyeyim, geliyorum hemen.
Arkadaşlar bu beni tanımıyor gerçekten yani. Bu arada gelmiş diyor ki Doğuş Üniversitesi. Doğuş Üniversitesi ne alaka ya?
Artık.
İşte. Ay dur. Ha, tamam. Ay böyle çok rahatmış dur.
Aynen.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Vesaire vesaire. Ben çok konuşuyorum. Sen konuşmuyorsun.
Ben konuşmuyor muyum?
Hayır, hiç konuşmuyorsun. Başka ne aldım? Aa, kar yağıyor.
Salak ödüm koptu.
<laughs> Kar yağıyor.
Ya sabır ya. Kar gören, <laughs> kar gören masum köylü arkadaşımız Esila Yılmaz.
Kar yağıyor.
Adana, Adana. Aynen öyle kanka. Aynen öyle. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi, beğenmeyi, like atmayı, o çana basmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, Esila kar gördü.
İşte yani. Bizim de bir hesabımız vardı, ortak hesabımız. Ama biz bir dönem onu bayağı bir kullandık. Sonra bıraktık kullanmayı zaten.
Evet.
Çok da şey yapmadık ama o hesap hala duruyor. Biz de şuna karar verdik. Biz ikimiz madem ortak bir YouTube kanalı açtık, ikimiz başladık bu işe. O zaman ikimiz devam ettirelim. Instagram hesabımız da o şekilde olsun. Yeni bir Instagram hesabı açtık. Ve onda takipçi yok. Şu şuraya veya şuraya bir yere bırakırız onu. Ben şuraya amaçlı olduğu için.
Aynen ben.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır ki biz ben çok mutlu oldum yani.
Ben de çok eğlendim, evet.
Çok çok eğlendim yani şu iki saatlik sürede. Gayet boş boş konuştuk.
Boş boş konuşmadık aslında.
Bakacağız şimdi edit yaparken bir şimdi iki saatlik video bakalım ne olacak.
Evet. Bakalım ne kadar olacak, evet.
Kaç şey kaç dakikaya düşecek. Aynen öyle. Evet, o zaman size çok çok öpüyoruz. Buraya bırakıyoruz.
Evet. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Abone tuşuna ve Instagram kanalımıza. Aynen öyle. Hoşçakalın.
Bay bay.